Geldim, bizim koca oğlan cam pencere indirmiş. Evet, burası. Vay! Ya! La koca oğlan! Oğlum oğlum. Nohutlar, misurunları.
Almış gitmiş.
Oğlum koca oğlan.
Eyvah.
La baba oğlu, niye ediyorsun burayı? Niye böyle kattın birbirini?
Ana.
Burayı koca oğlan. He. İnsan gibi, insan gibi girip de çıksan ne olur diye. He mi koca oğlan? He koca oğlan. Ey. Burada çay demlemiş koca oğlan. Ama kapları yıkamamış. Kaplar orada. Sobayı da yakmış. Buralarda ağlanmış.
Dur bakayım. Aa, anne.
Buzdolabı parçalanmış.
Allah. Allah'ım.
Eyvah. Bu kapıyı zorlamış. Dolap infilak. Evet arkadaşlar. Evde kumanya bırakmanın zararları. Nohutlar, salçalar, makarnalar, pirinçler, bulgurlar. Evet arkadaşlar, çay, şeker, fındık, zeytinyağı. Çok güzel. Buralar temiz. Evet. Şimdilik bu kadar yeterli. Vatandaşın kapısını çakalım.